E, doğurganlık oranı büyük ihtimalle bir mültecilerdir, iki ekonomiden dolayıdır.
Bu konunun mültecilerle alakası var. İnsanlar yaşayamıyor. iki üç kişi zor yaşıyorlar zaten. Bir de bir insan yükü ağır geliyor ekonomik olarak.
Neden doğurganlık azaldı?
Bilemiyorum ki ben.
Türkiye Avrupa gibi yaşlı nüfus olmaya başladı. Tamam doğru da bunun çözümü yine Cumhurbaşkanı'nın elinde. Bu ekonomik politika, bu ekonomik sistem karşısında bu ülkedeki insanlar nasıl çocuk yapsın? Gelecek endişesi.
Evlilik oranları azaldığı için doğum oranları da azaldı otomatikman.
Niye azaldığını bilmiyorum ama azaldığı daha iyi. Şu anda yirmi beş milyon olsa nüfus daha iyi olmaz mı? Çocuklara iş yok, güç yok.
Türkiye'deki doğurganlık oranı bir nokta elli bir oranla azaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu bir tehdit olarak gördüğünü söyledi. Sizce doğurganlık neden azaldı?
yirmi beş yıldır Cumhurbaşkanı'nı dinlerim. Sadece bu doğru. Bu söylediği doğru. Türkiye artık Avrupa gibi yaşlı nüfus olmaya başladı. Tamam doğru da bunun çözümü yine Cumhurbaşkanı'nın elinde. Bu ekonomik politika, bu ekonomik sistem karşısında bu ülkedeki insanlar nasıl çocuk yapsın? Gelecek endişesi, efendim iş, işsizlik, bunca yirmi milyon göç e, Türkiye'de e, vatandaş zor geçiniyor. Bu geçim şartlarında efendim çocuk yapmayı da düşünmüyor. Bırak çocuk yapmayı. Türkiye'de gençler evlenmiyor. otuz otuz beş yaşına gelmiş kızlar, erkekler evlenmiyor. Evlilikten kaçıyor. Aynı Avrupa gibi olmaya başladı. Sonra da diyorlar ki işte efendim Suriyeliler olmasa memleket işsiz kalacak. Ya zamanında siz on iki yıla çıkardınız eğitimi. Bunları ilkokuldan itibaren mesleğe yöneltmediniz. Adam üniversiteyi bitirinceye kadar yirmi yirmi beş yaşına geldi. Buna ne mesleği öğreteceksin sen? Ondan sonra da tabii kalifiyeli eleman arıyorlar şimdi. Bunun sebebi ben miyim? Bunun sebebi yirmi beş yıldır bu ülkeyi yönetenler. O doğurganlık oranının azaldığı sözü doğru, teşvik etmesi de doğru ama bunun çaresini bulması lazım. Çare de kendisinde, becerebilirse.
Niye azaldığını bilmiyorum ama azaldığı daha iyi. Şu anda yirmi beş milyon olsa nüfus daha iyi olmaz mı? Şu anda yirmi beş milyon olsa daha iyi olmaz mı? E, çocuklara iş yok, güç yok. Yani yeni nesile böyle işler garanti bir şey yok. Yani ben böyle düşünüyorum, düşüncem de böyle.
Hayat pahalılığında, evliliklerin azaldığında baştan, başta sebep o. Gençler biraz evlilik yaşlarını uzak tutuyorlar.
Suriyeliler sağ olsun. Doğuruyorlar. Biz korkuyoruz, çocuklarım korkuyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun bir tehdit olduğunu öngördü. Sizce doğru mu bu?
Nasıl bir tehdit anlamadım.
Nüfusun devamı.
Vallahi çocuklar korkuyorlar çocuk yapmaya. Bu hayat çok pahalı.
Ana baba karnını doyuramıyor, çocuklar ne yapacak? Çocuklara nasıl bakacak, nasıl bir gelecek hazırlayacak?
Mümkün değil. O bakımdan bütün toplum elinden geldiği kadar az çocuğa kaçıyor, haklılar. Az çocuk yapmak da haklılar. Bir tane yeter, çok bile. Bir tane bırak, üç tane diyor, o kendine göre konuşuyor.
Geçim sıkıntısı. Bakamıyor çocuk. Çocuk yaptığı zaman masraflar çok artıyor. Ne yapacak? Mecbur bir çocukla kalacak. Tek şey bu. Başka bir şey yok. Yani şimdi şu anda geçim sıkıntısına düşüldü. Emekliler falan daha çok perişan şu anda.
Çünkü evlilikler azaldı. Doğru düzgün giden evlilikler azaldı. Daha bir böyle bireysel yaşamaya itildik. Onun için ne erkekler ne kadınlar kimse kendine çocuk gibi bir yük istemez hale geldi. Bence sebebi tamamen bu.
Bu konunun mültecilerle alakası var. İnsanlar yaşayamıyor. iki üç kişi zor yaşıyorlar zaten. Bir de bir insan yükü ağır geliyor ekonomik olarak. Bence o yüzden yani. Yoksa yoksa yapmaları için bir engel yok bence.
Oranı bir nokta elli bir oranda azaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun bir tehdit olarak gördüğünü söyledi. Sizce neden doğurganlık oranı azaldı?
Doğurganlık oranının azalmasının bence en büyük nedenlerinden bir tanesi <clears throat> Türkiye'de ekonomik sistem ve beslenme ile alakalı da çok büyük önemin olduğunu düşünüyorum. İnsanların yanlış beslenmesi ve kesizlikten kaynaklı doğurganlık oranı giderek azalıyor. Yani en büyük nedenlerden bir tanesi bunun beslenmeye bağlayabiliyorum ben kendim.
Neden azaldı? Yani şimdi <laughs> bir iki çocuğu beslemek başka, üç çocuğu beslemek başka, bir çocuğu beslemek başka. Maalesef öyle yani. Ama Almanya'da da çocuk yap da diyor para vereyim sana diyor. Bilmem biliyor musunuz bunları yani. Çocuk parasına gene zam geldi. üç yüz lira oldu bir çocuk ya. İyi para yani. He. Aynen he. Ben de dobul alıyordum vallahi öyle yani. Çünkü yaşam şartları yani şey yani biraz düşük demeyelim de yani biraz bir şeyler var yani yaşam şartlarında sıkıntılar var yani öyle diyeyim ben.
Aynısını düşünüyorum. Ee, ekonomiyi etkiliyor. Bir de bak biz Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa'da bize bir sürü para verirler çocuk yapın diye. Burada üç tane yapın diyor reis cumhur. Yap da yap da bunları nasıl büyüteceğiz, okutacağız, yaşatacağız. O da ayrı bir sorun yani.